Kopya yazıp parayla satmak ne demek lan? Ha? Ne demek?
Ah biz bugünlere mi kaldık? Biz nerede hata yaptık Hüsnü?
Bak Suat. Bir tane burada, bir tane de burada. İki tane. Bunlar hata işte.
Yuh be size. Yuh abla. Terbiyesiz.
Ben ailece üzüleceğinizi bildiğim için biraz da sakinleştirmeye geldim sizleri Hüsnü Bey.
Sağ olun ama pek bir işe yaramayabilir hocam. Yani benim bunlardan çektiğim, bu eşek sıpalarından ailecek çektiğimiz...
Neyse bakın, durum kontrol altına alındı. Çocuklara paralar iade edildi. Metin'le Tekin'i de ayrıca öğretmenler odasında sınava aldık. Yani kopya çekilmedi.
Ne oldu tabii? Hı? Kopya olmayınca çaktı ikisi de tabii.
E tabi.
Tam tersi efendim. Metin Çoban seksen beş, Tekin Çoban doksan puan alarak sınıflarının birincisi oldular.
Aa!
Ne? <laughs> Olamaz. Kesin bir yanlışlık vardır yani.
Yok efendim. Ben durumla ilgili bilgilendirmek istedim sizleri. Müsaadenizle gideyim artık.
Müsaade sizin hocam. Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim.
Buyurun gelin.
Tabii tabii sağ olun. Bekleriz. Sağ olun.
Ben sizi yolcu edeyim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Şımarma. Nasıl oluyor bu eşek sıpaları? Hı? Paraya ihtiyacınız var da mı kopya satıyorsunuz lan millete ha?
Aa, baba, aa, baba.
Delireceğim ya!
Ya baba vurma ya.
Ya baba harçlık az gelince bize...
Bir de matematik sınavı denk geldi üstüne. Ne yapalım, uyduk şeytana.
Sus lan!
Ay yazık Hüsnü, yazık bunlara.
Suat gevşeme hemen dur.
Ay.
Peki kopyasız, yardımsız nasıl aldınız lan o notları bakayım?
Kesin var o işte bir yanlışlık canım, mümkün değil.
Ha?
Ne demek mümkün değil ya?
Bileğimizin hakkıyla geçtik sınavı.
İyi de nasıl oldu oğlum, nasıl?
Ya baba, sabaha kadar millete kopya yazınca aklımıza kalmış formüller. Kafadan çözdük soruları işte, yazdık.
Ay zehir gibi bu çocuklar Hüsnü. Maşallah benim çocuklarıma.
Suat!
Ay.
Suat hakim ol kızım! Dur biraz dur, dur! Dur!
Tamam. Durdum Hüsnü, bir şey yapmıyorum tamam.
Ben size ne diyeyim oğlum ya? Ben size ne diyeyim artık? Ah, isteyince ateş gibi basıyor kafanız da. Varsa yoksa itlik sıpalık. Of! Of! Zeliş, benim şu baş ağrısı ilacım var ya, kapsülü.
Efendim baba.
Ondan bir tane ver bana.
Tamam babacığım.
Başın ağrıyor değil mi Hüsnücüğüm?
Kafam çatlayacak ya sayenizde. Sayenizde ortadan ikiye ayıracağım böyle çat diye karpuz gibi.
Allah korusun. Dur, dur ben sana bir masaj
Bittik abicim, bittik.
Ah, ah, ah.
yapayım. Ha. Gel.
Baba.
Ver kızım, ver.
Baba senin ilaç yok.
Oradaydı kızım, dolapta solda, iyi bak.
Yok anneciğim.
Nereye gider kızım? Nerede bu ilaç?
Baba, bizim kopyaları yazdığımız ilaç kapsülleri var ya.
Evet. Ulan kopyaları içine koymak için benim ilacı harcadınız değil mi? Eşek sıpaları. Benim ilacı harcadınız değil mi? Kopyaları koymak için.
Ay, ay, Hüsnücüğüm dur, dur sakin ol.
Yürü buradan!
Sınıflarının birincisi olmuşlar.
Ah.
Derin nefes al.
Ah. Ah.
Oh, oh.
Ah. Geçti Suat geçti. Hiçbir şey kalmadı sayende.
Geçti geçti hayatım geçti.
Evet evet evet. Bitti. Aa, tamam böyle böyle olur mu Suat bu ya?
Tabii. Olur, olur hayatım, ben bir okuyup üfleyeyim seni.
Tamam bırak yeter. Bir tane de senin için ilaç lazım bana Suat. <laughs>